Yunus Geray. Yunus Geray'a siper olmuş, bu sayede beton yığınlarının altında kalmaktan kurtulmuştu. Binaya giden ekipler on ceset çıkardı içeriden. Tam umutlar tükenmişken Yunus'un cılız çığlığı, çığlığı duyuldu. Gecenin karanlığında sesin geldiği yönde bir anda hummalı bir çalışma başlatıldı. Bedeninin yarısı dışarıda, yarısı enkaz altında olan Yunus'un omzunda bir el vardı. Parmağında da bir alyans. Elin sahibi ölmüştü. Son anda Yunus'un üzerine kapanarak onun hayatta kalmasını sağlamıştı. Saatler süren çalışmalar sonunda beton yığınlarının arasından çıkarılırken tüm Türkiye'nin yüzü günler sonra nihayet tebessüm ediyordu. Ancak tam da mutlu sonla bitti denirken beklenmedik bir gelişme yaşandı. Enkaz altında aldığı yaralar minik bedenine ağır gelmişti Yunus. Enkazdan çıkarıldıktan sonra bilincini yitirdi. Hastaneye kaldırılırken de kalbi durdu, yaşama veda etti. Yunus'un babası Yusuf Geray, oğlunun enkazdan kol, bacak ve boyun kırıklarıyla çıkarıldığını belirtti. Gözyaşları içinde anlattı olanları. Oğlum enkazdan çıkarıldıktan kısa süre sonra baygınlık geçirdi dedi. Bir kadın doktor iç kanama geçirdiğini söylemiş ve hemen Erzurum'a sevk etmiş. Hemen ambulansla Ağrı Devlet Hastanesi'ne doğru yola çıktık. Ancak Ağrı'ya varmadan Yunus hayatını kaybetti, kalbi durdu dedi. Yunus dün saat on dörtte ebediyete uğurlandı. Yunus'un yaşama tutunduğunu sandığımız karelerdi ekranlarınıza gelen kareler. Enkazdan çıkarılışının kareleri. Bu kareleri kaydeden, fotoğrafını çeken meslektaşımız Ümit Bektaş telefon hattında. Ümit, <laughs> uluslararası bir haber ajansının e, foto muhabiri, Reuters'ın. Ümit, öncelikle her karende ayrı bir dram var. Ama daha önce de yaşadığın felaketleri ben biliyorum. Tanıklık ettiğin felaketleri. Ee, bu felaket ve Yunus dediğim zaman sende hangi acı hatıralar kalacak? Hangisi yaşam boyu seni e, psikolojik olarak etkileyecek? Neler söylersin?
Keşke ben o fotoğrafı çekmeseydim. Keşke de Yunus o enkazın altında kalmasaydı ya da en azından orada e, hayata tutunurken ambulansla devam edip ölmeseydi diyorum. Siz de çok iyi biliyorsunuz, e, ara, e, arazide çalışmış, bu tip işlerde çalışmış bir gazeteci olarak çok sık şekilde geçmişte. E, insan orada bir e, o, o tip fotoğrafları çekerken kendini bir yandan sorumlu hissediyor. Orada bir yaşam mücadelesini çektiğinde istiyor ki oradan çıkacak o umut dolu şey devam etsin, o çocuk normal hayatına dönsün. Ama Yunus için bu mümkün olmadı. Maalesef hep hatırlayacağım o bakışlarını. Enkaz altındayken hiç öleceğini düşünmemiştik. Çünkü kurtarma görevlileriyle konuşuyordu, ara sıra dinleniyordu, ara sıra kafasını kaldırıyordu. Mesela şimdi sizden duydum burada Felaket bölgesinde olduğumuz için detayları bilmiyoruz. Boynunda da kırık varmış ama kafasını kaldırıp etrafına bakıyordu. Ben hiç ölümü Yunus'a konduramamıştım. O yüzden öldüğünü bu sabah duyduğumda açıkçası çok üzüldüm. O bakışlarını, o metanetini, o soğukkanlılığını, hiç ağlamamasını hiç unutmayacağım.
Ümit.
Buradan çıkarıldığında çünkü yani enkazdan çıkarıldıklarında sağ olarak görüyoruz ve hep onların yaşayacağını konduruyoruz onlara.
Evet. Hı hı.
Ölüm haberlerini böyle arka arkaya alınca insan çok üzülüyor.
Maalesef çoğunda iç kanama söz konusu. Sonuçta üzerlerinde yüzlerce, belki binlerce kiloluk kolonlar, ağırlıklar var ve o ağırlıklar kaldırılır kaldırılmaz günlerdir vücutlarını ikiye ayırmış olan ağırlık kalkar kalkmaz doktorların söylediğine göre vücuda birden kan hücum ediyor ve arada oluşan sonuçta bir ödem var ve o ödem e, zehirli e, bir e, süreci beraberinde getiriyor beden için, e, ölümüne yol açıyor şeklinde açıklamalar yapıyorlar. Ya da kurtulanların çoğu diyalize mahkum kalacaklar ya da ortopedik olarak fiziki engelli olacaklar diyorlar. Reuters foto muhabiri meslektaşımız Ümit Bektaş, yüreğine sağlık, teşekkür ederiz. Bu acı ve dramla ilgili olarak sonuçta e, belleklere kazınan ve ders almamız gereken bir felaketin görüntülerini e, dünyaya ulaştırıyorsun ve uluslararası toplumun Türkiye'deki bu deprem felaketiyle ilgili duyarlılığının oluşmasında da önemli bir e, payın var. E, teşekkür ederiz. Rahmet diliyoruz Yunus'a.
Çok sağ olun. Ben de Allah'tan rahmet diliyorum kendisine. İnşallah sizin yaptığınız bu haberler, bizim çektiğimiz bu fotoğraflar, tüm yapılan bu haberler bundan sonra yaşanacak felaketler için tedbir almamızın önünü açar. Sağ olun.
Evet.